Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Ramazan Mektebi programında huzurlarınızdayız. Bugün İl Müftülüğü murakıplarından Uğur Şen hocamızla tövbe konusunu konuşacağız. Öncelikle hocamıza hoş geldiniz diyoruz. Muhterem hocam, programımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar İshak Bey.
Ee, hocam günah konusu önemli bir konu. Tabii ki tevbe e, neyi gerektirir? Günahtan sonraki eylemdir. E, tevbeden önce, madem tevbeyi konuşacağız, dilerseniz önce bir günah kavramını ele alalım. Günah nedir hocam? Buyurun.
Evet. Şimdi kıymetli hocam, günah kelimesi Farsça bir kelime olup suç, vebal, kusur, hata gibi anlamlara gelmektedir. Tabi bu günahın değişik dinlerde farklı anlamlar taşıdığını görüyoruz. Mesela ilkel dinlerde günah denildiği zaman o insanlar tabuya karşı veya kutsala karşı veya da toplum düzenine karşı yapılmış olan bir saygısızlık veya yapılmış olan bir aksi davranış olarak tarif edilmiştir. Sami dinlere mesela bakıyoruz, günah orada nasıl tarif ediliyor? Orada da hata veya hittu veyahut da burada Allah'a karşı şirk koşmayı, yani yaratıcıya karşı şirk koşmayı, o yaratıcıyı tanımamayı veyahut da bir ahdi ihlal etme olarak Sami dinlerde ve Yahudilikte özellikle böyle tarif ediliyor. Ee, İran eski dinlerine baktığımız zaman da günah denildiği zaman Ahura Mazda'nın yani öğretilerini e, hor görmek ve aynı zamanda e, buradaki e, yani Ahura Mazda derken İran dinlerinden bahsediyorum. Doğru yoldan ayrılmak olarak da bunu da günah kategorisinde değerlendirmişlerdir. Hristiyanlığa baktığımız zaman günah kavramında insanın kendi arzu ve isteklerini yaratıcının iradesinin önüne geçirmek olarak tanımladığını görüyoruz. Hristiyanlıkta ayrıyeten günah kavramıyla ilgili bir de asli günahtan bahsedilir. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetteyken işlemiş olduğu o suçun tüm evlatlarına ve onun zürriyetinde gelen bütün insanlığa o suçtan bir pay olduğunu, Hazreti İsa'nın da kendisini çarmıha germek, gerilmek suretiyle bu insanlığın asli suçuna karşı kendisi canını feda ederek bir kefaret ödediğinden bahsedilir. Hatta Hristiyanlığa göre doğan her bir çocuk günahkardır. Vaftiz edilmediği müddetçe bu günahıyla birlikte hayatına devam eder. Diğer taraftan biz mesela İslam'a baktığımız zaman günah kavramıyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de gerek sünnet-i seniyede zenb kelimesiyle, isim kelimesi, fısk kelimesi, cürüm kelimesi, facir ve fücur kelimeleriyle günah kavramı iç içe kullanıldığını burada görüyoruz. Özetle yani burada bizim anladığımız şu ki bir insanın doğru, yani başlı başına Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına karşı duyarsız davranması veyahut da Allah'ın emir ve yasaklarına karşı muhalif davranması. Yani tabii olan e, insanın tabii vicdanının, selim aklının, fıtri ahlakının e, ve insanlık tahammüllerinin dışında insanın kabul edemeyeceği davranışlar İslam'da da günah olarak karşımıza çıktığını görüyoruz kıymetli hocam.
Şimdi değerli hocam, tam da bu anlamda yani e, diğer dinlerdeki karşılığını da ifade ettiniz günahın.
Evet.
E, her yerde bir, her gün e, dinde, işte ilkel dinlerde de olsun, ilahi dinlerde de olsun e, bir karşılığı var. Bir suç, e, işte bir mahcubiyet manasını ihtiva ediyor. Sorumu şöyle sorayım hocam. İnsan günah ilişkisine baktığımız zaman e, bundan sıyrılmanın yolu da tevbe olduğuna göre e, insan günah ilişkisinde tevbenin rolü nedir hocam?
Şimdi kıymetli hocam, Allah Azze ve Celle bizi çok e, böyle mükemmel bir kıvamla yaratıp bizi hem günah işlemeye hem de iyilik yapmaya elverişli kıvamda var etmiştir. Dolayısıyla insanda hem iyilik hem de kötülük potansiyeli vardır. Bu da bizim irademizden kaynaklanan bir özelliğimizdir. Dolayısıyla burada Allah Azze ve Celle bizi irademizle birlikte yeryüzüne gönderirken nefisle de bizi donattı. Biz aynı zamanda nefis de taşıyoruz ve bu nefisle olan ilişkimizde Allah Azze ve Celle bize uyarısını yaptı ve dedi ki innen nefse le emaratun bis-su'i. Nefis de insana hep böyle kötülüğü emreder. Şeytanı da Allah salıverdi peşimizden ve şeytana karşı da bizi uyardı ve dedi ki innehu lekum aduvun mubin. Bu şüphesiz ki sizin apaçık düşmanınızdır diye Allah bu uyarısını da bize yaptı. Dolayısıyla biz dünyada imtihan hayatında yaşarken şeytanın da kendine göre bir rolü vardır.
Onun Allah katında kovulurken ahdettiği bir sözü vardı. Yani kıyamet gününe kadar bana mühlet ver, dünyayı ve günahları bu insanlara süslü göstereceğim. Onların sağından, solundan, önünden, arkasından yaklaşacağım, vesvese vereceğim ve sen bunların çoğusunu şükreden bir kul olarak bulamayacaksın. Dolayısıyla biz şu dünya hayatında hem nefsimizle mücadele ediyoruz, hem şeytanla mücadele ediyoruz. Buna rağmen kulluğu başarmaya çalışıyoruz. Tabi ister istemez beşer olmamız hasebiyle ayağımız kayar mı? Kayar. Dilimiz sürçer mi? Sürçer. Yanlış yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Dolayısıyla biz Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de buyurdular ki Kullu ibnu Adem'un hatta'un. Adem'in çocuklar, her Adem'in çocuğu hatakardır. Yani ister istemez bu günahı işlerler. Dolayısıyla burada işlemiş olduğu günahlardan e, arınabilmek o insanların en hayırlısı olduğu ifade edilmektedir. Yani her insan hata eder, hata edenlerin en hayırlısı hatasından tövbe edenlerdir diye ifade edilmiştir. Tabi burada bizim işlemiş olduğumuz günahları belli bir süreliğine erteleyip ondan pişman olmak, tövbe etmek, daha sonra ertelemek doğru bir davranış değildir. Günahlarla abi kardeş olmamız doğru değil. Günahın turşusunu kurmak doğru değil. Günahı hayatın son noktasına kadar ertelemek, hatta bazı insanların dikkat ederseniz kendine güvenemiyor ve diyor ki belki ben bu günahı tekrar bir daha işleyebilirim. Dolayısıyla şimdi tövbe edersem, tövbemi tekrar bir daha bozarsam, çünkü kendine güvenemiyor, ondan sonra bu günahım daha da affedilmez diye böyle de bir yanlış algı içerisinde günahı daha sonra yapamayacak, tam kapılar kapandığı döneme ertelemek de doğru bir şey olmasa gerek. Hani Mevlana'nın dediği gibi yüz defa tövbeni bozmuş olsan da yine gel diyoruz. Dolayısıyla burada Allah Azze ve Celle muttaki kullarının bir takım özelliklerinden bahsederken onlar için dedi ki Ali İmran suresinde فَاِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ زَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Onlar ki yani ahlak dışı, edep dışı, fuhşiyat adına herhangi bir iş işlemiş olsalar, bahsettiği kullar muttakiler ve Allah'ın cennet vaat ettiği kişiler. Onlar ki yani ahlak, edep dışı, fuhşiyat adına herhangi bir iş işlemiş olsalar veyahut da nefislerine zulmedecek başka bir işi yapmış olsalar dahi hemen peşinden zekerullah, Allah'ı hatırlarlar. Ben bunu yapmamalıydım aslında dercesine pişmanlıklarını hemen ortaya koyarlar. Hemen Allah'tan bağışlanma dilerler. Zaten Allah'tan başka günahları bağışlayacak kim vardır ki? Ayet böyle devam ediyor ve peşinden de Rabbimiz buyurdu ki وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Yani onlar bile bile ısrarla günahta diretmezler. Yani günah işledikten sonra hemen bağışlanma dileyip ve o günahtan pişmanlık duyup Allah'a tevbe ederler. Dolayısıyla kıymetli hocam burada tabii ki Baktığımız zaman tevbeyi şöyle tarif edecek olursak, tövbe aslında sadece bir insanın elini açıp Allah'tan e, af ve mağfiret dilemesi değildir. Aslında tövbenin birkaç boyutu vardır ki bu da şöyle tarif edilir. Tövbe özür dilemektir. Bir, tövbe yıktığını ayağa kaldırmaktır. Tövbe kırdığını tamir etmektir. Tövbe aldığını geri vermektir. Tövbe Allah'tan bağışlanma dilemektir. Dolayısıyla tövbeyi böyle genel bir perspektifte değerlendirecek olursak, tövbe sadece kuru kuruya bir estağfurullah demekten ibaret değildir. Hak sahipleriyle alakalı herhangi bir günahımız varsa, kul hakkını ilgilendiren hususlar, bu hususlar da bizim e, hak sahibiyle helalleşmeden yapacağımız tevbenin Allah katında makbul olmayacağı ifade ediliyor. Dolayısıyla hak sahibi hakkını helal etmedikten sonra yarın kıyamet gününde Peygamber Efendimizin ifadesiyle müflis duruma düşeriz, değil mi? Dolayısıyla namaz var, oruç var, hac var, zekat var, diğer ibadetler var. Ama diğer taraftan birinin gıybetini yapmış, birinin hasedinde bulunmuş, bir başkasına iftira atmış, bir başkasına işte herhangi bir şeyle töhmette bulunmuş. Dolayısıyla bunlarla helalleşilmediği müddetçe birini dövmüş, birinin hakkını gasp etmiş, öbürüne küfretmiş gibi düşünün. Namaz var, oruç var, hac var, zekat var, diğer ibadetler var. Dolayısıyla yarın kıyamette sevaplar ve günahlarla insanlar birbirleriyle özdeştiği zaman namaz birine gitti, hac birine, oruç birine, zekat birine ve bir de bakıyor ki bu insan namazlı, oruçlu, hac ve zekat ve diğer ibadetleri olan bir insan iken ahirete ve orada günahlarına karşılık sevaplarını dağıtmış ve iflas etmiş bir kişi olarak eli boş bir vaziyette kalır. Allah bizleri bunlardan muhafaza etsin diyorum. Evet.
Amin. Tabii ki hocam burada e, vermiş olduğunuz örnekler, e, hadis örneği, işte oradaki samimiyetle tamamen dönerek, işte hak sahibine de hakkını vererek tövbe etmesi e, tövbenin özelliklerinden birisi. E, bu anlamda tevbeyi geciktirmenin de üzerinde durduğunuz, biraz daha e, bunun tehlikesinden e, dilerseniz bahsedelim. Geciktirmek e, ne gibi bir tehlikeye sebebiyet verir? Devamında da insicamı bozmayayım hocam dilerseniz. E, tevbe edenlere karşı Allah'ın tavrı e, nasıl bir e, şey ortaya çıkartıyor hocam?
Evet. Şimdi kıymetli hocam, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde buyurdular ki güneş batıdan yani doğuncaya kadar tevbe kapıları açık bırakılmıştır. Yine başka bir e, hadisi şerifte ise can boğaza dayanıncaya kadar kulun yapacağı tövbe Allah katında makbuldür deniliyor. Dolayısıyla biz burada tövbenin tabi ileriki zamanlara ertelenmesi garanti bir vaziyette biz o gün geldiğinde tövbemizi yapacağız diye Böyle bir şart olmadığı için her an ömrümüzün son anını yaşamış da olabiliriz. Dolayısıyla mesela Firavun da Allah'a karşı asi davrandı, peygamberine asi oldu. Son ana geldiği zaman artık ölümü gördü, gözündeki perde kalktı, hakikatle yüzleşti, iradesi elinden alındı ve o esnadayken Benu İsrail'in, Musa'nın ve Harun'un Rabbine ben de iman ettim dedi. Fakat Allah Azze ve Celle onun o tövbesini ve o imanına el-an diyerek şimdi mi aklın başına geldi? Şimdiye kadar sen asi, zalim, hain bir insandın deyip Allah son dakikada Firavun'un tevbesini kabul etmedi, imanını kabul etmediği gibi. Yine Allah Azze ve Celle ayet-i kerimelerinde bu tövbeyle alakalı olarak buyurdular ki asıl tevbe bir insan cahillikle bir suç işler, bir günah işler ve çok yakın bir zamanda ertelemeden, aradan zaman geçirmeden, turşusunu kurmadan, bekletmeden hemen yakın bir zamanda Allah'tan bağışlanma diler. Allah böylelerinin tövbesini kabul eder. Fakat diğer taraftan bir insan günah işler, işler, işler ve ecel artık yaklaştı, ölümü gördü ve artık o saatten sonra ben şimdi tövbe ettim diyenlerin tövbesini Allah tövbe olarak kabul etmedi. Yani sistem o saatten sonra artık çöküyor, tövbe sistemi çöküyor. Çünkü Azrail'le karşılaştı, can boğaza dayandı. Artık o saatten sonra tövbe etmenin ona hiçbir faydası olmayacağını ve onun da tövbe olmadığından bahsetti. Hatta bir ayet-i kerimede yine Cenab-ı Allah insanların böyle eceli geldiği zaman artık can boğaza dayandı ve o esnadayken Rabbi levle ahharteni ile ecelin karib. Ya Rabbi yakın bir zaman, çok uzak değil, yarına kadar falan değil. Yani yakın bir zaman, kısa bir an olsa dahi benim ecelimi ertelesen de fe es-saddaka ve ekun mines salihin. Yani malımda sadaka versem ve salihlerden olsam. Yani yapamadığı, çünkü sadaka vermemek, malında infak etmemek, bunlar da bir günah ve bunlardan dolayı tövbe edeyim, malımın vasiyet edeyim, şunu şuraya veriyorum, bunu buraya diye ve salihlerden olayım diye diyeceğini ve ona da Allah'ın fırsat vermediğini ve bunu ertelemediğinden bahsediliyor. Tabi burada tevbe edildiği zaman Allah'ın tavrı ne olur? İkinci sorunuz da herhalde bu şekildeydi.
Evet hocam.
Allah Azze ve Celle rahmeti sonsuz ve merhameti sınırsızdır. O kendisini tarif ederken Rahman ve Rahim isimleriyle kendini tanıtır. Bismillahirrahmanirrahim diyor ve Kur'an'ı ilk elimize aldığımızda yine Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin ardından yine Allah kendisini Rahman ve Rahim olarak tanıtıyor.
Ve yine Gafir suresinde, Mü'min suresi diğer bir ismiyle Gafiriz zembi ve kabilit tevbi şedidil ikabi zittavli la ilahe illahu, yani günahları bağışlayan, tevbeleri kabul eden, azabı çok korkunç ama merhameti ve musamahası çok geniş, kendinden başka ilah olmayan bir Allah. Günahları bağışlayan, tövbeleri kabul eden. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizi mükemmel yarattı, bizi ateşe atmak istemiyor. O merhametinin gereği biz günahımızdan dolayı tevbe edecek olsak Allah Azze ve Celle bu tevbemize sevindiğinden bahsediliyor. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bir kul tevbe etmesine Allah'ın sevinmesi aynen yolculuk esnasındayken bir çöl yolculuğuna devesi ile birlikte giden insanın bir esnadayken uykuya dalıp devesini kaybettiğini, artık ölümü bekleme noktasına geldiğinde artık iş işten geçmiş, iş bitmiş, yani ölümü bekliyor. Tam o esnadayken e, devesini başucunda bulması gibi. Ekmeği onda, suyu onda, yiyeceği onda, deve onu çölden kurtaracak. Böyle bir durumda sevinen bir adam ağzındaki dili sürçerek Ya Rabbi sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim, beni burada yalnız bırakmayacağını biliyordum diye yanlış bir cümle ifade etti. Bu heyecanından ve sevincinden kaynaklı. Halbuki Ya Rabbi ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin, biliyordum beni buradan kurtaracağını demesi gerekirken dili sürçüp bunu tam tersine söyleyen kişinin heyecanı ve sevinci nasılsa <coughs> affedersiniz, bir kul da günahına tövbe ettiği zaman Allah Azze ve Celle aynen bununla benzer bir şekilde sevineceğinden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine kıymetli hocam, günahlarla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin bize özellikle e, ayeti kerimelerde siz size yasak edilen günahların büyük olanlarından sakının, Allah da geriye kalan günahlarınızı bağışlar ve nudkhilkum mudhalen kerime, ve sizi onurlu bir karşılama ile cennete koyacaktır diyor. İn tectenibu kebaire ma tunhavne ile ahiri devam eden ayette siz size yasak edilenlerin büyük olanlarından sakının, Allah sizin günahlarınızın geriye kalanını bağışlar ve sizi onurlu bir karşılama ile cennete koyar deniliyor. Tabi buradaki günahı kebair dediğimiz veyahut da a'zamuz zunub diye başka bir ifadeyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaten işte Allah'a şirk koşmak, adam öldürmek, işte sihir yapmak, faizden, iftira atmaktan, savaştan kaçmaktan, ana baba kötü muamele etmek olarak da ifade ettiğini görüyoruz. Yine bununla ilgili olarak Allah Azze ve Celle'nin daha ötesini söyleyeyim. Mesela diyelim ki bir insanın geçmişte işlemiş olduğu günahlardan dolayı pişmanlık duydu, tövbe etti, halini düzeltti ve ondan sonra güzel bir insan olmaya niyetlendi. Artık kötülüğü bir bıraktı, yeni bir dosya açtı.
Furkan suresinde Rahman'ın has kulları diye bizim orada okuduğumuz o pasajda Allah Azze ve Celle orada illa men tabe ve amene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Ancak tövbe eden, halini düzelten, yeniden Müslüman ve mümin olduğunu farkına varan kişilerin Allah seyyiatını hasenata tebdil edecektir. Yani işlemiş olduğu ne kadar geçmişte böyle günahları varsa Allah onu sanki sevap işlemiş o katsayıda, o ağırlıkça bunun sevap dosyasına bu tarafa geçireceğinden bahsediliyor. Yine bununla ilgili olarak bir hadis-i şerif daha yine e, yeri gelmişken anlatmak istiyorum. Sahabeden Ebu Tuveyl diye birisi var. Kıymetli hocam, çok yaşlı bir sahabe. Bu hadisi rivayet eden sahabe diyor ki o kadar yaşlıydı, böyle kaşları, kirpikleri gözlerinin önüne düşmüştü. Bastonuna zar zor böyle basarak zoraki mescide geldi. Biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte mescitte halka kurmuş sohbet ediyorduk. Geldi ve dedi ki ya Resulallah, bir adam düşün, düşün ki çok büyük günah işlemiş. Bu adamın durumu ne olur? Evet, bize de sorsa tövbe ederse Allah onu affeder deriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki o dediğin adam mümin mi? Evet mümin ya Resulallah. Tövbe etmiş mi? Evet etmiş ya Resulallah. O zaman hiç korkmasın, Allah onu affedecektir diyor. Bu Ebu Tuveyl diyor ki ya Resulallah, sen herhalde meseleyi basit anladın. Günahları herhalde basit gördün. Benim anlatmaya çalıştığım akla hayale gelmeyecek çok büyük günahlardan bahsediyorum. Kim bilir nasıl bir günah işlemişti. Belki de kendini tarif ediyordu, bilmiyoruz. Yani akla hayale gelmeyecek bir günah. Böyle insanların da hepimizin belki içimizde olur ya, gizli tuttuğumuz böyle acaba ne olur bu günahla halim ne olur diye. İşte bizim adımıza Allah ondan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir soruyu sormuş. Akla hayale gelmeyecek günahlardan bahsediyorum demiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona demiş ki ya Ebu Tuveyl, bak Allah'a yemin ederim ki o dediğin iman etmişse, halini düzeltmişse, tövbe etmişse Allah onun sadece günahlarını bağışlayacak demiyorum. Allah onun o senin büyük dediğin, akla hayale gelmez dediğin o büyük günahlarını sevaba tebdil edip bu tarafa sevap kefesine alacaktır diyor ve az önceki okumuş olduğumuz Furkan suresinin yetmiş ve yetmiş birinci ayet-i kerimelerini de kendisine izah ediyor, okuyor. Ebu Tuveyl dediğimiz o sahabe böyle bastona basarak zoraki gelen o sahabe böyle bir müjdeyi aldıktan sonra atıyor bastonunu, asasını yere, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bağırarak mescitten çıkıp gidiyor. Dolayısıyla işte biz burada yani asıl olan Günahtan nedamet duyup pişman olursak, bu günahımızı ertelemesek, turşusunu kurmazsak, abi kardeş olmazsa, işliyoruz ama işte arada bir bırakıyoruz, böyle değil. Çünkü bu işlediğimiz günahlar bizim sırtımızda bir kambur gibi oluyor ve ibadete karşı aşkımızı, şevkimizi ve heyecanımızı kaybetmemize de vesile oluyor, sebep oluyor. Dolayısıyla bir kuşun adeta ayaklarındaki ağırlıklar gibi uçmaya çırpınıyoruz ama bir türlü yerden kalkamıyoruz. İşte aynen günahlar da insan için ya o sırtındaki bir kambur gibidir, insana ağırlık veriyordur ya da yükselip uçmasına, yani Allah'a aşkla, şevkle, heyecanla ibadet etmesine engel olan prangalar gibidir. Bunlardan kurtulmamız icap ediyor değerli hocam.
Hocam çok zevkli ve e, akıcı bir e, program oluyor. Maalesef sonuna geldik programımızın. E, dilerseniz son kez yani seyircilerimize mesajlarımız varsa mesajlarımızla kapatalım programımızı.
Teşekkür ediyorum. Seyircilerimiz tabii ki burada Ramazan ayı olması hasebiyle Ramazan ayında yapılacak olan tevbenin Allah indinde makbul olacağına hiç tereddütümüz, şüphemiz yok. Sair zamanlarda da bu böyledir ama Ramazan ayında Allah'ın rahmetinin, merhametinin, mağfiretinin oluk oluk insanların, dileyen kulların üzerine aktığı bir zaman dilimindeyiz. Günahlarımızdan kurtulabilme adına, yeni bir sayfa açabilme adına, bu Ramazan'ın aşkından, şevkinden, heyecanından istifade etme ve bayram sabahına günahlarından arınmış bir kul olarak tertemiz çıkabilmek için hiç vakit geçirmeden bugün de yani e, bunu bir vesile bilerek e, işlediğimiz elimizden, dilimizden, bilerek veya bilmeyerek ne kadar günahımız varsa hepsine tövbe istiğfar etmeliyiz. Rabbimizden bağışlanma dilemeliyiz diye düşünüyorum. Evet, tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah hocam. Allah razı olsun. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, bir Ramazan Mektebi programını burada noktalıyoruz. Yarın inşallah başka bir konu ve konukla yeniden ekranlarınızda olmak ümidiyle. Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalın.